Arkadaşlar merhaba, ben Adnan Hoca. 5. dersimiz olan egzoz sistemi ile devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki silindirlerin içinde 4 hareket gerçekleşiyordu. Bu gerçekleşen sonuncu hareket egzoz gazlarının dışarı atıldığı hareketti. Buradan hareketle dersimizi anlatalım. Evet, silindirin içinden atılan zehirli gazlar gördüğünüz gibi önce bir parçanın içinden geçiyor. Daha sonra da diğer parçanın içinden geçerek dışarı atılıyor. Egzoz gazlarının ilk içinden geçtiği parça katalitik konvertör ya da katalitik konvektör dediğimiz bu parçadır. Bu parçanın görevi zehirli gazların emisyon yani zehir oranlarını düşürmektir. 100 birimlik bir zehir oranını aracımız boş viteste rölanti halindeyken çalışıyorsa katalitik konvertör %3,5'a düşürür. Eğer aracımız hareket halinde ise 100 birimlik zehirli gazları aracımız %4,5 oranına düşürür. Tabi işlem bununla bitmez. Zehirli gazların emisyon oranları düşürüldükten sonra katalitik konvektörden egzoz susturucusuna doğru bir hareket gerçekleşir. Egzoz susturucusundan geçen zehirli gazlar yani egzoz gazları dışarıdaki havayla buluştuğunda yüksek bir ses çıkartır. İşte egzoz susturucusunun görevi bu sesi minimal seviyeye düşürmektir. Kısacası egzoz sistemi bu süreçlerden oluşuyor arkadaşlar. Bilmemiz gereken ikaz ışıklarımız var. Bakın şu ilk ikaz ışığı kırmızı renkli bizim için önemliydi. Kırmızı ikaz ışıklarında mutlaka aracımızda önemli bir sıkıntının olduğunu düşünecektik. <clears throat> Ancak 3 durumda sadece kontağı kapatıp aracımızı müsait bir yere çekiyorduk. Bunu ilk derste görmüştük. Bakın bu sembol doğrudan katalitik konvertör şeklinde bir semboldür. Üst kısmında da dumanın çıktığı görülür. Bu sembol yandığında katalitik konvertörünüzün arızalı olduğu anlamına gelir. Diğer parça ise partikül filtre parçasıdır. Yani partikül filtrelerini gösteren ikaz ışığıdır. Bizim için önemli olan katalitik konvertördür. Evet arkadaşlar, 5. dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.